Evet. Güneşi arkamıza alak. Abi kaç senedir bu işi yapıyorsun?
Abi bu işi uzun süredir yapıyordum da şimdi bir süredir ara verdim. Çok uzun bir süredir ara verdim.
Evet.
Daha yeni yeni başladım. Çok zaman oldu dalmayalı. Sadece suyun dibini biraz göreyim istedim. Stres atayım istedim.
Evet, vallahi güzel bir.
Balık bahane yani. Artık yüzmekten keyif almıyorum. Zıpkın elimde olmayınca.
Bizim askerde bizim astsubaylar giriyordu. Biz hazırlıyorduk. İşte bizim onbaşı zıpkını kurdu. Uzatayım dedi. Bir fırladı. Botu deldi.
Evet maalesef öyle kazalar çok.
Allah'tan birine gelmedi.
Öyle kazalar çok abi. Dikkat etmek lazım. Ne olur ne olmaz. Sen niye dalmayı bıraktın abi?
Ya işte bir askerdeydi. Sonra da öyle şey olmadık.
Hevesin mi kırıldı askere? Yok abi.
Ama deniz bir tutku abi ya.
Ha?
Deniz bir tutku diyorum.
Deniz mi? Dalgıç adamı deniz tutmaz ya.
Tutku diyorum, tutku. Tutku.
Ha tutku bitti diyorsun. Ben de deniz tuttu anladım da dalgıç adamı nasıl deniz tutuyor?
Deniz bir tutku diyorum ya. Apayrı bir şey ya. Bir güzellik işte. Günümüz şartları biliyorsun abi. Çalışmak lazım.
Abi çalışmak lazım da
Çoluk çocuk.
kendine de vakit ayırmayı bilmezsen hayattan bir keyif alamazsın abi.
Evet. Zaten kendimize vakit ayırmayı bıraktık artık. Çoluk çocuk.
Şey vardır bilir misin? Bir söz vardır abi. Ölmek için yaşadığımız bu dünyaya kazık çakacakmış gibi çalıştığımız için her şeyi ıskalıyoruz.
Vay.
Maalesef en büyük problemimiz o.
Aynen öyle abi.
Biraz kafayı kaldırmak lazım. Bakmak lazım. Allah ne güzel işler yaratmış diye görmek lazım. Onun dışında insan öyle fason yaşar yani.
Diyoruz zaten ya böyle çalışıyoruz çalışıyoruz bakıyoruz niçin çalışıyoruz bakıyoruz yine aynı.
Ya
Çok çalışan da bir tabak yemek yiyor. Az çalışan da bir tabak yemek yiyor.
abi Ramazan'da iftarda önüne 20 tabak çeşit yemek konur, bir çorba içersin, bütün iştahın kapanır yani.
Evet.
Biz insanoğlu böyleyiz işte. O yüzden ölmek için yaşadığımız dünyayı çok ciddiye almamak gerek. Necip Fazıl'ın güzel bir sözü var. Hiçbiriniz diyor bu dünyaya güvenmeyin, içinden sağ çıkamayın.
Evet.
O yüzden güzel şeylerle meşgul olmak iyidir.
Hadi rastgele abi.
Hadi görüşürüz abi.
Evet. <clears throat> Dalgıç abimiz şu an dalıyor. Bakalım. Vallahi arkadaşın konuştuğu şeyler mantıklı. Yakalayamadı galiba. Dragos sahili arkadaşlar burası. Adalar modalar. Bakalım. Heybeliada, Büyük Ada, Sedef Adası. O taraflara doğru gitti, uzaklaştı. <clears throat> Seni çekiyorum abi. Seni çekiyorum. Hoşuma gidiyor. Rengarenk her şeyim var.
Nasıl işler abi? Bayram boyunca?
İnşallah iyi olacak. Boş ya, İstanbul'da kimse yok.
Evet, kimse yok.
Sahil boş. Tatilde insanlar.
Evet. Tatilde olmasa millet nasıl kendini resetleyecek abi? Ama bayramda İstanbul daha güzel abi.
Evet, sakin.
Gezenler için.
Trafik boş. İstanbul boş.
Aha.
Çok
Nereye gidersen git yarım saatte gidiyorsun.
çok. Aslında İstanbul böyle olması lazım.
Böyle olması lazım ama işte. Hadi hayırlı işler abi.
Sağ olasın. İyi günler, iyi bayramlar.